SBTV'den mutlu günler değerli izleyenler. Bu haftaki gündem programımızın konuğu Diyarbakır Sanayici ve İş Dünyası Derneği Başkanı Sayın Şeyhmus Akbaş. Sayın Akbaş ile Terörist Türkiye Projesi, sürecin son durumu, yeni ana süreci ve bu sürecin bölge ekonomisine katkılarını konuşacağız. Evet, Sayın Akbaş, bizi kırmayıp programımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. Dilerseniz gündemde olan bir konu, AK Parti hükümeti tarafından Terörist Türkiye olarak adlandırılan bir süreç başladı. Bu süreçle dilerseniz sohbetimize başlayalım. Buyurun.
Evet, Sait Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tabii bu süreç Sayın Bahçeli'nin başlattığı ve Sayın Cumhurbaşkanımızın güçlü desteğiyle
Evet.
ciddi anlamda bir karşılık buldu. Aynı karşılığı da Abdullah Öcalan'ın da öyle cevap vermesi ve PKK'nın kendi feshetmesiyle, silah bırakmasıyla işte sonuçlandı.
Evet.
Tabii bunu inşallah daha da belirgin bir hale gelecek. Yasal olarak bu işi belki zemine oturtmak lazım.
Hı. Tabii bir yasal zemine, resmiyete bağlamak gerekiyor.
Evet. Ama çok önemli gelişmeler var. Bence bir tarihi bir şeye herkes imza attı bu sürece. Ben emeği geçenlere hepsine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten uzun yıllardır acısını çektiğimiz, evet, çok uzun zaman bu yakaladığımız bu kötü atmosfer dağılıyor.
41 yıla girdik. Evet, aynen.
Yeni atmosferle, yeni bir heyecanla başlıyor.
Hı.
Bölge çok kan kaybetti. Yani hem beyin sermaye gücünü kaybetti. Hem sermaye çok kaydı diğer batı illerine.
İlerine. Evet.
Ama şimdi yeni bir hikaye yazılıyor. Biz öyle görüyoruz. Zarar neresine dönersen kârdır. Öyle bakıyoruz. Bu bir devrimdir. Bu bir devrimdir. Bana göre buna herkesin sahiplenmesi lazım.
Evet.
Yani burada ayrım yapmaksızın bütün insanların veya insanlığı seven herkesin sahiplenmesi lazım. Bu süreç Türkiye'yi önemli yere götürecek. Ülken önemli bir yere giderse doğal olarak senin ilin de, bölgen de önemli yere gidiyor. Çünkü etrafımızda halen ciddi anlamda savaşlar var.
Biz bunlardan son derece de etkileniyoruz ama bu süreçle beraber bizi daha fazla heyecanlandırdı. Hem oradaki savaş ortamını, diğer ülkelerdeki savaş ortamı da bir an önce belki böyle bir sulh olur.
Hı hı.
Ama bize ciddi anlamda bir destek oldu. Ben inanıyorum bundan sonra ayrı bir Güneydoğu Anadolu bölgesi olacak, ayrı bir Türkiye olacak, ayrı bir Diyarbakır olacak. Yani şöyle diyelim, 40 sene önceki Türkiye, 40 sene önceki Diyarbakır, şimdiki Diyarbakır değişti yani tablo değişti.
Evet.
İkiye bölmek lazım.
Yani o zaman ekonomik şeyleri de daha da artacak. Yani özellikle Diyarbakır bölge ve Türkiye ekonomisi de bu süreçle birlikte şaha kalkacak diyebilir miyiz?
Evet. Tabii ki, tabii ki ciddi anlamda. Şimdi biz zaten potansiyelimizi daha harekete geçiremedik. Biz de yeraltı, yerüstü kaynaklarımızı istediğimiz seviyeye getiremedik. Dolayısıyla bu bizim için büyük bir engeldi. Yani gelişimiz için de büyük bir engeldi.
Aynen. Ekonomik gelişim açısından.
Evet, şimdi bu süreçle beraber bu engel ortadan kalktığı zaman yeniden tarihin kadim şehri olan Diyarbakır, Mezopotamya toprakları bundan sonra daha da farklı bir konuma gelecek, daha da ön plana çıkmış olacak ve biz bundan sonraki süreçte lider kentler arasında yer alacağız. Dolayısıyla hem istihdam, hem sanayi, hem turizm alanında evet büyük bir gelişim kaydedeceğiz.
Özellikle turizm, evet.
İnanıyorum daha da bizim beklentilerimiz çok üzerine çıkacak. Çünkü bunu hak ediyoruz. Uzun yıllardır çok kendimizi istediğimiz seviyeye getiremedik, gösteremedik.
Aynen.
Bu fırsatı iyi değerlendireceğiz. Çünkü bizde beşeri sermaye var. Yani bizde sermaye var.
Hı hı.
Dolayısıyla bunu harekete tekrar geçirebiliriz. Çünkü bir girişimci ruhumuz var. Özellikle tabii diğer illerimiz de öyle ama Diyarbakır biraz daha farklı.
Daha farklı. Evet. Potansiyeli var yani her alanda.
Tabii yani bu kadar yaşadığımız terör, şiddet ortamı yaşamamıza rağmen ama yine gelişim kaydettik. Yani yine sanayide kısmen olsun gelişti. Özellikle bu yakaladığımız huzur güven ortamıyla beraber hem sanayi anlamında hem turizm anlamında hem şehrin yeni yerleşim alanlarının açılmasıyla beraber çok ciddi anlamda bir şey kazandık, ivme kazandı.
Aynen.
Ama bunu tabii daha da ileri taşımak lazım. Çünkü hak ettiğimiz yerde değiliz. Bu şehir hak ettiği yerde değil.
Aynen. Çok doğru.
Ve bunu inşallah yerel yönetimlerle beraber, el birliğiyle ve STK'larımızla bunları oturacağız.
Katılıyorum size.
Daha güzel planlar yapacağız.
Bizim de DİSİDER olarak bununla ilgili hazırlığımız var. Buna ilgili biz de çalışıyoruz. Yani bu yakalanan bu güzel ortamda biz bu şehrin sanayisini nasıl ileriye götürebiliriz diye bizim de projelerimiz var.
Tabii.
Bununla ilgili birazdan belki ileride söylerseniz onu ben size açıklayacağım.
Evet, tabii, tabii. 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 Bir de şey diyelim, süreçle beraber yine bir yeni anayasa ya da anayasa değişikliğine gidilecek. Bu da ayrı bir aslında önemli bir konu, hayati bir durum. Bununla ilgili kısaca beklentileriniz, yani anayasa değişikliğinde ne tür beklentileriniz var, olması gerekiyor mu gibisinden.
Evet. Tabii şimdi anayasa değişikliklerinde beklentilerin karşılanması lazım. Zaten niye değişim yapıyorsun? Demek ki bir yerde tıkanmışlık var.
Aynen.
O tıkanmışlığı aşmak için yeni anayasa yapıyorsun. Yani topluma kulak vermek lazım. İnsanlar ne istiyor? Yani biz şunu yapmak zorundayız.
Hı.
Belki bazı şeyler bizim hoşumuza da gitmeyebilir ama toplumun ilgilendiren ana meselelerine el atmak lazım. Çünkü kendimizi güncellememiz lazım.
Kesinlikle. Kesinlikle çok doğru.
Bu da dünyanın her yerinde böyle. Şirketlerde de böyledir. Aile işlerinde de böyledir. Hatta arkadaşlık dostlukta da böyledir. Kendini güncellemediğin zaman çok geriliyorsun. Ve bu da öyle. Yani ülke dediğin yönetim şekli bir aile gibi düşünün.
Aynen öyle.
Yani o da kendini bizi nasıl yeniliyor, şirketlerimizi nasıl gözden geçiriyoruz, ne yapmamız lazım, nasıl ileriye gitmemiz lazım. Dolayısıyla yani bu anayasa değişikliğini ben önemsiyorum ve bunun sağlıklı bir şekilde yürüyeceğine de inanıyorum. Çünkü buna ihtiyacımız var.
Kesinlikle.
Yani o geçmişten geçmişe kalmıştır. Yani geçmiş üzerindeki yapılan nostaljileri terk etmek lazım. Yani biraz da o anlamda bunun üzerine durmak lazım. Yani onları terk etmesen gelişim kaydedemiyorsun yani.
Aynen öyle.
Bu işte falan kes şöyle olmuş, yok şu parti bunu istemiyor, o parti bunu istemiyor değil. Yani bir medeniyetler için ne yapılması, bir medeniyet kültürü geliştiriyoruz bu ülkede. Dolayısıyla bu medeniyet kültürünü geliştirirken ne ihtiyacımız varsa onları da yazmamız lazım. Yani bu insani olarak bir sefer her şeyi de bir yana bırak, bir sefer insani olarak bunu yapmak lazım. Ben inanıyorum, onu da sağduyuyla yapılacağına inanıyorum. Tabii ki toplumun çeşitli bazı kesimlerden farklı sesler çıkabilir, farklı düşünebilir ama olacaktır.
Aynen. Ki olacaktır, evet.
Ama çoğunluğu, ben şuna inanıyorum. Yani çoğunluğu sağduyuyla hareket edecek. Çünkü buna ihtiyacımız var. Kendimizi güncellememiz noktasında da büyük bir avantaj sağlayacak bize.
Ben buna inanıyorum.
Evet.
Güzel şey olacak bu.
Evet.
Evet.
Biraz da Disider'den bahsedebilir miyiz? Disider ne zaman kuruldu? Bugüne kadar özellikle Diyarbakır'ın sanayileşmesi yönünde projeleri var mı? Ya da olacak mı?
Evet.
Buyurun.
Tabii DİSİDER 3 yıllık ikinci olan genel kurulumuzu yeni yaptık zaten.
Evet.
Şimdi DİSİDER bir ihtiyaç doğdu.
Evet.
Bir ihtiyaçtan oluştu.
İhtiyaçtan dolayı da oluyor. Hı.
Yani yeni bir şey ne yapabiliriz? Biz bu şehire ne katabiliriz? Nasıl büyütebiliriz? Diğer STK arkadaşlarımızın büyük gayreti var, çabası var.
Tabii sizin burada da geçmişte STK deneyiminiz, tecrübeniz de var.
Evet. Evet, bu tecrübemiz de boşa gitmesin doğrusu. Biraz daha hani hem federasyon başkanı iken de o nispette yurt dışına da gidiyordum.
Evet. Aynen.
Bölgenin ekonomik avantajlarını anlatmaya gidiyordum.
Hı hı.
Tabii bunu biraz daha olgunlaştırdık. Hani neye ihtiyacımız var dedi. Hani o terörsüz de işte bu Türkiye meselesiyle de ilgili. Dedi ya biz bir şey kuralım. Mesela bir KOBİ Vadisi kuralım. Şimdi şöyle yaptık Sait Bey.
Evet.
Derneği kurarken bir anket çalışması yaptık. Ya bu şehire niye büyük sanayi gelmiyor?
Evet. Aynen. Çok doğru bir tespit.
Evet. Yani biz işte bizim bir şu anda OSB'miz var. 22 bin kişi çalışıyor oradaki başkan arkadaşımız söylüyor.
Hı hı. Evet.
Düşünün yani Antep'te bir tanesinde var sadece 20-30 bin kişi çalışıyor.
Sadece 22.
Yani biz bu seviye yeterli görmedik. Ya sorduk buraya çünkü büyük sanayici gelmiyor. Yani tamamen bizim buradaki yerel insanların teşviğiyle yapılmış bu.
Aynen öyle. Çok doğru.
Biz büyük sanayi getirmemizin önündeki engelleri anket çalışması yapınca baktık birinci maddede şey çıktı.
Çatışma süreç mi?
Hayır, o da çıkmadı. Yan sanayi olmadığı için. Bakın güvenlik yok.
Oo.
Daha sonra nitelikli eleman, güvenlik daha sonuncu sırada. İşte finansa erişim, güvenlik sona çıktı. Ya biz dedik ki biz aslında yanlış hep güvenlikle ilgili. Ya çünkü ama son zamanda da son 6-7 yıl, 10 yılda da iyi bir, yani güvenlik anlamda da bir sorunumuz çok kalmamıştı.
Hep öyle tabii. Güvenlik endeksli desek. Yok, huzur ve güven ortamı var. Aynen doğru.
Ama yine istediğimiz seviyeye gelmemişti. Bu konuda giden valilerimizle istişare ettik. İşte onlarla da Sayın o zaman Münir Valim, o da çok şehir için önemli hizmetler yaptı.
Aynen. Projeler yaptı, çalışmalar yaptı. Aynen.
İlk onunla bunu başlattığımda söyleyince o da çok heyecanlanmıştı. Ya vallahi dedi çok muazzam bir çalışma olmuş dedi. Biz hiç bu kısımla çok şey yapamadık dedi.
İlgilenemedik.
Yani herkes güvenlik noktasında uzlaşıyordu.
Aynen aynen çok doğru.
Şimdi biz dedik ya öyle bir şey yapalım ki buna uygun bir şey oluşturmamız lazım. Dernek olarak dedik ki ya biz önce bir melek yatırımcı ağını oluşturalım. Tabii melek yatırımcı bireysel katılımcılık bu bakanlık tarafından akredite ediliyor. Yani orada şimdi burayla ilgili biz kendi üyelerimizle ilgili böyle bir çalışma yaptık ve bizde şu anda derneğimizin %20'si melek yatırımcı.
Aynen. Süper.
Ve Türkiye'de böyle potansiyel olarak tek dernek, yani bünyesinde %20 melek yatırımcısı olan dernek de yok.
Hı hı. %20.
Niye bunu kurdu? Dedik ki ya biz gençlerin de önünü açalım. Yani bu melek yatırımcılarımız belli bir tecrübe, deneyim sahip olduktan sonra bakanlığa, Sanayi Bakanlığı'na müracaat ediyorsun.
Aynen.
Oradan evet bu yeterlidir. Melek yatırımcılığı unvanı alıyor. Hani bireysel katılım dediğimiz.
Hı hı.
Şimdi o ona sahip olduğu zaman sen nedir? Belli bir imkana ulaş, belli bir tecrübeye sahip insanlardan oluşuyor o.
Aynen. Evet.
Türkiye'de işte 1000 tane varsa bunun 10 tanesi, 12 tanesi Diyarbakır'dan oluştu. O anlamda o da çok iyi oldu bizim için.
Çok güzel.
Şimdi burada adam projesi var ama finansa erişimde zorlanabiliyor. Tam pazarlama konusunu iyi bilemiyor. Geliyor bize başvuruyor. Diyelim ki biz bunlarla ilgili melek yatırımcılarla görüşüyoruz. Sektörel bazda bu işi iyi yapanlarla bir araya getiriyoruz onları.
Aynen.
İşte bu KOBİ Vadisi onu yapacak onlara.
Hı.
Yani biz önce onu yaptık. Sonra dedik ki ya biz bunu bir de bir kooperatif kurduk. Şu anda talep ettiğimiz yerde aşağı yukarı son şekli verildi. Onu da inşallah kısa sürede alacağız onu. Ondan sonra bu melek yatırım ilana çıkacağız. Diyeceğiz ki ya proje sizden, destek bizde.
Aynen.
Belki böyle çok yetenekleri de keşfederiz. Yani hem gençlere hem orada girişimci merkezi olacak. İşte orada mesleki okul olacak. Yarı zaman fabrikalarda çalışacak, yarı zaman da şeyde çalışacak. Tabii bu KOBİ Vadisi 200'e yakın fabrika olacak orada. Orta ölçekli dediğimiz 1000 metre, 2000, 3000 metre şeklinde olacak. Bunlar da bizi yani gelen büyük sanayici şunu diyeceğiz. Ya bak bizim altyapı olarak her şeyimiz hazır.
Hazır. Evet.
Şimdi melek yatırımcılarımız var, gençlerimiz var. İş kurmak isteyen gençler de bize başvurabilir.
Gençler de var.
Diyeceğiz sizin şu parçanızı biz üretebiliriz.
Bunlar tamamen yan sanayi olacak.
Yan sanayi.
Evet.
Şimdi büyük sanayi de geldiği zaman şunu arayacak. Evet ya, benim burada yan sanayi sorunum yoksa ulaşımımız iyi. Yani uçaklarımız var, işte hava yolu, işte lojistikle ilgili, bu trenle ilgili ciddi bir çalışma var şu anda Mersin Limanı'na bağlanmasıyla ilgili.
Tabii tabii tabii. Mersin'den limanı bağlı. Evet.
Şimdi herkes çalışıyor buna ilgili. Biz de bu kulvarda hani ne yapabiliriz? Yan sanayimizi geliştirebiliriz. Hem onu aynı zamanda içine bir de girişimci merkezi kuruyoruz. İşte orada mesleki eğitim, yani adam geldiği zaman şunu, sana ben yan sanayi de üretebilirim.
Evet.
Sana eleman da yetiştirebilirim burada.
Eleman yetiş. Hem o olacak hem o olacak.
Hem o olacak.
Evet. Çok doğru.
Dolayısıyla adam için bir engel kalmamış olacak. Evet ya, ben gideyim orada böyle bir yapayım. Bir de genç nüfus var. Orada eleman sıkıntısı olmayacak.
Aynen.
Bu bizim bir hazırlık yapmamız gerekiyordu. İşte DİSİDER bu noktada devreye girdi. Bu eksiğimizi tamamlıyoruz bizim. Tabii bunun yanında da yine sosyal projelerle ilgili bir şeyimiz olacak. İşte iş adamlarımıza ve iş insanlarımıza hani ne yapabiliriz? Onları biraz daha şeye katmak için işte şimdi fon kuruyor DİSİDER.
Hı.
<coughs> Gayrimenkul yatırım fonu, gayrimenkul yatırım ortaklığı, hani Sinpaş gibi böyle bir şey kuruyoruz.
Aynen.
Bunlarla ilgili bir çalışmamız var. Zaten buna ilgili bir Denizbank'la bir Deniz Portföy'le bir şeyimiz olacak. Önümüzdeki haftalarda bir toplantı yapacağız. Bunu iş insanlarımızın mevduatın dışında da bazı imkanların olduğunu, burada çok insanı bir araya getirmeyi de düşünüyoruz.
Çok güzel. Yani daha hedefiniz kaç bu anlamda?
Belki buraya mesela biz şimdi yani iş adamı bir araya gelelim, büyük bir fabrika yapalım falan, artık onlar geçti sahipte. Yani çok ortaklı şirketlerle, ama fonlar şöyle yapıyoruz.
Aynen. Çok doğru.
Fonlar destekleyicidir. Mesela girişim sermaye fonu da kuracağız. Biz bu girişim sermaye fonu şunun faydası olacak. İşte bu KOBİ Vadisi Mardin'e de faydası olacak. Elazığ'a da faydası olacak.
Elazığ.
Batman'a da faydası olacak.
Yani çevre iller.
Siirt'e de tabii.
Evet.
Oradan oraya da büyük sanayi gelebilir. Buradan yan sanayi karşılayabilir. Yine burada bizim bu fonlarla ilgili bu girişim sermaye fonu da kuracağız. Mesela orada da şunu yapacağız. Sıkıntı çeken fabrikaların ortak olacağız onlara.
Çok güzel.
Şimdi herkesin senin bir birikimin var. Ya 300 bin, 500 bin, ya ben gideyim bu mevduata koysam, çok insanlarımız bu faize karşı biliyorsun.
Aynen. Çok doğru.
Biz bu mevduatı yatırmayayım, oraya yatırayım, altına yatırayım. Altında bize bir getiri sağlamıyor. Yani bizim Biz ne yapalım? Bunu bir işe döndürelim.
İş edin.
İşte getiriyorsun, fona paranı yatırıyorsun. Fon orada paranı tabii de hem daha karlı bir yatırım hem de bir sürü insana faydası olur.
Bu daha karlı bir yatırım olmuş oluyor.
Gitti diyelim ki X bir fabrikaya getirdi kardeşim, sıkıntı yaşıyor adam.
Faydası öyle, evet.
Bakıyoruz da adam karlı bir fabrika ama sıkıntı yaşıyor. Diyoruz kardeş gel biz sana ortak olalım. Burayı büyütelim beraber. Daha sonra sana tekrar burayı satalım. Biz çıkalım başka birine gidelim.
Evet.
Böylece o kurduğumuz KOBİ Vadisi'ni sürdürülebilirliğini de sağlayacağız bu fonla.
Oo, tabii ki de.
Hani sıkıntı yaşayan.
Çok önemli aslında bu fonlar sürdürülebilmesi.
Tabii. Bir de mesela adamın her yeteneği var ama pazarlama gücü yok.
Evet.
İhracat gücü yok. Bizim bu noktada da devreye giriyoruz. Tamam diyoruz, ben senin bu malın ihracatını yaparım diyorum. Sen merak etme diyorum. Senin şu pazarlamanı da ben sana yardımcı olurum.
Yani pazarlama bile var bunun içinde.
Tabii. Yani böyle komplike bir şeydir. Tabii bunu ilerideki zamanda açıklayacağız kamuoyuna.
Evet.
Belki işimize diğer STK'ları da alacağız.
Neden olmasın?
Çünkü sonuçta bu Diyarbakır'ın malı olacak, bizim şahsımızın değil. Dolayısıyla biz de belki 2-3 yıl daha buradayız. Ondan sonra bir bazı arkadaşlarımız gelir yapar.
Aynen.
Onun için bunu Diyarbakır'a mal etmek istiyoruz. Bir o projemiz var. Bir de bir Ar-Ge kuruyoruz. Bu Ar-Ge ile ilgili de çok bir beklentimiz var. Turizm komisyonu kuruyoruz. Tarım komisyonu kuruyoruz. Bir de önemli bir proje gerçekleştireceğiz inşallah. Buna ilgili de bir karpuz atölyesi kuruyoruz.
Karpuz atölye.
Evet. Bu karpuz atölyesinde
Yani üretime dayalı mı yoksa?
burada şöyle özellikle kadınlara yönelik el sanatlarından bazı üretim de olacak. Tabii bunun için üretim de olacak. Tabii daha şey olsun, hani ben daha açıklayacağız bunu.
Evet, evet. Daha tam olgunlaştıktan sonra.
Ama evet, şimdi buna ilgili tabii bizim hazırlığımız, her şeyimiz var. Bunun başına bizim bir başkan yardımcısı arkadaşımızı görevlendirdik, Civan Hanım.
Evet.
O ilgilenecek. Böylece hem sosyal anlamda da hem turizm anlamında hem kültürel hem sanayi anlamında şehire ne yapabiliriz, nasıl bir yol şey katabiliriz?
Kültür, evet, ekonomi anlamında.
Tecrübemiz var, birikimimiz var.
Kesinlikle.
İşte bunları inşallah şehire bir faydamız olur diye bütün arkadaşlarımız sağ olsun çok duyarlı. DİSİDER üyeleri gerçekten inanılmaz duyarlı. Yani yönetimdeki arkadaşlarımızla da öyle çok uyumlu ahengimiz var. Sağ olsunlar. Buna ilgili işte inanın sürekli kafa yoruyoruz. Yani bizim de bu tecrübelerimiz boşa gitmesin diye, yılların verdiği bir tecrübe var.
Gitme. Kesinlikle.
Boşa gitmesin diye böyle bir çalışma içerisindeyiz. İşte şehrin bundan sonraki şey sürecini de, yani biz kutuplaşma değil de birleştirme bir görevini de üstleneceğiz.
Evet.
Yani biz her zaman adım atan taraf olacağız. Yani şehir iş dünyasını bir araya dağılmasını istemeyen olma.
Bir araya getirmek.
Biz bir araya getiremesek de en azından bozucu olmayacağız. Yani biraz daha
Yani sizin DİSİDER olan misyonunuz bu. Gayet de iyi bir misyon.
evet, yani evet, herkesi birleştirmek. Bu şehir içerisinde bir diyalogla çalışmak, merkeziyle, yereliyle, STK'larıyla, odalarıyla, işte iş dünyasındaki derneklerle hepsini bir arada böyle beraber çalışma kültürü oluşturacağız.
Zaten sonuçta kentin menfaatine yönelik çalışmaları, projeler şimdi saydınız.
Tabii tabii. Yani önemli projeler. Bunları söyledim. Bunlar hepsi başlı başına çok önemli projeler.
Şu an. Aynen. İnşallah umarız hayata da geçirirler en kısa sürede.
Ya inşallah yani olur yani ben inanıyorum. Tabii bazı şeyler daha yeni, daha bunlar Diyarbakır'da olmayan şeyleri yapıyoruz. Bu fonlar falan henüz daha kimse kurmamış.
Evet.
Şimdi bunlar inşallah gerçekleşirse insanlarda şu da olur. Diyarbakır'da yastık altındaki o paraları da çıkarmış olacağız, altınları çıkarmış olacağız. Bunu da ekonomiye kazandıracağız.
Kesinlikle.
Yani Diyarbakır'da insanlar şunu algılayacak. Evet, benim buraya yatırdığım para insanlara istihdam oluyor, insanlara faydamız oluyor, yeni istihdamlar kazandırıyoruz.
Aynen öyle.
İnsanlara şunu yapacak. Yani evet ya, bize hem para kazanacağız ama bunun yanında insanlığa da bir faydamız olacak.
Faydamız olur.
Yani bizim zaten derdimiz o. Biz burada şahsımıza ait bir kar amacıyla gitmiyoruz buraya.
Tabii tabii tabii.
Sadece diyoruz ki Diyarbakır'a ne yapabiliriz? Diyarbakırlı'ya ne yapabiliriz? Bütün hedefimiz o. Bunun için çalışıyoruz.
Tamam. Peki başkanım, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kıymetli zamanınızı bize ayırdığınız için. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet değerli gündem izleyenleri, bu haftaki konuğumuz DİSİDER Başkanı Sayın Şeyhmus Akbaş idi. Kendilerine çok teşekkür ediyorum programımıza katılımından dolayı.
Ben teşekkür ederim Sait Bey. Sağ olun.